Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Adın ne?
Hülya.
Kimle geldin Hülya?
Merve ve Ayça.
Hoş geldiniz. Üçünüz de gayet güzelsiniz. Sen biraz daha zayıfla istiyorsan.
Ama öyle geliyor bence.
Bence çok şıksın da hani öyle bir takıntın var gibi duruyor, yok mu?
Yok, hiç öyle takıntım yok.
Tanıyalım seni. Grubun en cadısıyla başlayalım Hülya'cığım. Hoş geldin. Adın ne?
Ayça.
Ne iş yapıyorsun?
Diş kliniğinde çalışıyorum. Bunları geçen hafta konuştuk.
Sen saçların beyaz yoktu o zaman oralarda.
Ha, bir haftada beyazladı.
Onlar gerçek beyaz mı?
Evet, geçen hafta da vardı.
Renk atmışsın gibi duruyor.
Orijinal.
Sen benim eski sevgilim gibi davranmayı bırakır mısın? Ağzıma sıçtı ya. Aramıza geçenleri ne çabuk unuttun.
Geçseydi unutmazdım.
Geçseydi daha fazla beyazın olurdu, öyle söyleyeyim sana. Ben direkt konuşmak istiyorum diyen var mı yoksa ben rastgele geçeyim mi?
Merve'yi direkt al.
Programı yapmaya başladım. Teşekkürler balım. Allah razı olsun. Burası senin diş kliniğine mi benziyor? Sevgilin yok değil mi senin?
Yok.
Belli. Adı ne?
Emre.
Ne iş yapıyorsun Emre?
Çalışmıyorum şu an.
Aa, iyi olsun be abi. Kimle geldin buraya?
Kuzenimle geldim.
Hoş geldin. Maskeyi çıkart kardeşim. Senin on yıl önceki halin gibi duruyor oğlum. Sen ne iş yapıyorsun kardeşim?
Öğrenci sürünüyoruz ya.
Nerede öğrencisin?
Trabzon'da.
Hülya sen de Karadeniz'sin değil mi? Sevgilin var mı? Niye sevgilin yok? Gayet güzelsin. Aile korkusundan mı? Sen orada fantazini düşün.
Karşıma çıkmıyor diye.
Niye ayrıldın en son sevgilinden?
E, bana yalan söylediği için.
Türk erkekleri hiç yapmaz değil mi arkadaşlar? Hiç gördünüz mü yalan söyleyen bir Türk erkeği?
Asla.
Süper bir grup toplamışız biliyor musun? İşten çıktınız geldiniz değil mi?
Evet.
Fantazinizi anlatın.
Bazen böyle çok öfkelenince elimdeki bir camı böyle öfkeyle parçalayasım geliyor. Vitrinleri aşağı indiresim geliyor. Çok mükemmelliyetçiyim sanırım, biraz fazla.
Bunu mükemmeliyetçilik olarak özetleme mükemmel oluyor. İnsanları paramparça edesim geliyor. Yani herhalde çok titizim. Kasketliye bak, çok etkileyici olacağını düşünmüş buraya gelirken. Ne oldu kızlar dibi mi düşer zannettin öyle görünce seni? Sen seks için doğmuşsun. O kasket namına koyayım. Baba üç filminden mi geldin lan?
Beni bir üç sene önce görseydin seks için doğduğumu söylemezdin. yüz altmış beş kiloydum ben. Ama kilo vermemin evlilikle bir ilgisi yok.
Zaten öyle olsaydı gerçekten seks için doğmuş olacaktın kardeşim. Ne iş yapıyorsun?
Tiyatro oyuncusuyum.
Nerede?
Uzun yıllar önce Bado'da. Açıktan da radyo televizyon okuyorum bu arada.
Oo, bu C V'yi kaldıramam.
Bayrampaşa'da bir kına salonum var.
Mide ameliyatı mı oldum bu arada? Öyle bir kilo verdim.
Mide ameliyatı oldum ama çok spor yaptım. Yani sadece mide ameliyatı olup bırakırsan bu denli kilo veremiyorsun. seksen altı kilo verdim.
Oğlum ben seksen kiloyum, benden bir tane vermişsin lan.
Çok yüzdüm, fitness yaptım.
Bak bu da kızlara beni ekle. Karın kası yaptım Hasancan. Neler yaptım yani buraların falan bir görseler.
Oh.
Duydunuz değil mi?
Lütfen bana yanlış duyduğumu söyle. Fantazini düşündün mü?
Mesela uçakta gidiyoruz havada on bin fit yukarıda. Pilotların ikisi de zehirleniyor. Sonra uçağı kullanacak kimse kalmayınca uçağı da ben kullanıyorum. Yani benim uçak kullanma fantezim.
Peki niye iki tane masum adamı zehirliyorsun? Amacın sadece uçak kullanmaksa?
Yeteneğimiz ortaya çıksın.
Müthiş hümanist bir insansın kardeşim benim. En kötü buluşma anı nedir?
Olur.
Buluşmak.
<laughs> Kimle mesela?
Ya manyak mısın oğlum? Hatunlarla karşı cins.
Merhaba derim.
En kötü ilk buluşma anını soruyorum. Anı, geçmişte olmuş olay.
Evet.
Oğlum sen Türkçe bilmiyorsun ki ben sana kelime kelime anlatayım.
Aklıma gelen hanım yok yani.
Daha önce kız arkadaşın oldu mu? Doğru söyle.
Yok yok.
Olmadı mı?
Yok olmadı.
Kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyor?
otuz dokuz.
Yok ama. <laughs>
Daha mı büyük?
yirmi dört ne? <laughs> Lan kimliğimi göstereyim.
İmkansız hacı. Uranyumdan besleniyorsun oğlum.
Kimliğimi göstereyim inanmıyorsun.
Oğlum Benjamin Button gibisin. Ver bakayım. bin dokuz yüz doksan yedi. Ki bu fotoğrafta da yaşlısın. E yazıyorum seni Emre'cim.
Ya ben konuşamam.
Oğlum konuşamıyorsun da konuşamaman komik. Ben sana konser bileti veriyorum kardeşim. İki tane ama bir şartım var, bir kıza gideceksin.
Bulursan gideyim. <laughs>
Bulursan. Öyle bir hizmetimiz yok kardeşim. Hiç kız arkadaşın olmadı mı?
Yok yok olmadı.
Bir tane var da konuyu mu açmak istemiyorsun?
Ya şimdi evdekiler izleyecek bir şey olacak.
Evli misin ki sen oğlum?
Yo.
Ne diyecek babanlar? Aa oğlum gay değilmiş.
Yok ya gerek yok.
Oğlum niye bu kadar utangaçsın lan? Çok sempatiksin oğlum, rahat ol.
Yok olmayan kızımı üreteyim. <laughs>
Peki hiç aşık oldun mu?
Tabii ki olmuşuzdur.
Olmuşuzdur. Siz bir ekip misiniz? Nereden geliyorsun hayatım?
Almanya.
Bize bir fantazini anlat.
Eve giderken binanın içinde şarkı söyleyerek giriyorum. Ve fantezim şu ki bir gün komşuların hepsi kapıyı açıp beni alkışlasın.
Bir kuple söyle, alkışlayacağız.
Kaderim kader olsaydı. Yes, teşekkürler.
Mükemmel. Herkes hemen alkışladı ki sussun diye. <laughs> Peki sevgilin var mı?
Hayır.
Neden acaba? Ne iş yapıyorsun meslek olarak?
Dondurmacıyım.
İçeriği ne?
<laughs>
Dahi.
Ne kadar akıllı birisi.
Evet. <laughs> Benim seyircim böyledir işte. Adı neydi?
Berna.
En son ne zaman sevgilin oldu?
Hiç. Yalan söylemiyorum. Evet, o alabilirim bir defa. <laughs>
Bir daha yapalım ama bu biraz şey, üzüldüm de o yapmaya. Neyse o yapalım, en azından biraz erkek sesi duy. Bir daha hiç dileyebilir misin? O yapacağız, tamam mı arkadaşlar? Hiç erkek...
İç çeken var. Hazırım. Hiç erkek arkadaşın oldu mu?
Hiç olmadı.
Sen kaç yaşındasın bebişko?
yirmi sekiz.
Nasıl hiç sevgilin olmamış olabilir ya?
Ben de bilmiyorum.
Arzulamıyor musun kimseyi?
Hayır, neden olsun ki? Yani öyle bir arzu oluşuyor mu? <laughs> Yani, yani sizde oluşuyor mu öyle bir şey?
Bilmek istemezsin. Nerede kalmış? Özkan, ne yapıyorsun? Kendi memelerini niye avuçluyorsun kardeşim? Oha, o kadar mı tahrik oldun ya? Şimdiye kadar birine olan aşkın için yaptığın en büyük şey nedir?
Şu an aptalca geliyordu, o ara çok iyiydi. Adada sahilde masa kurmuştum. Arkadaşlara da rica etmiştim, tekneyle işte seni seviyorum bilmem ne diye geçiyordu tekne.
Güzel bir şeymiş.
Şu an saçma.
Neden?
Belki de yakınındadır. Aa, aa, aa. Memeler işe yaradı. Kendi yemin ederim datasında öyle bir bilgi yok ya. Yani bir kız ondan hoşlanırsa ne yapacak diye böyle error verdi. Neden?
Hasancan bir sıçma da ben anlatsam.
Hadi.
Bu işleri yapmadan önce İstanbul Toplantı ve Düğün Salonu İşletmeciliği Esnaf Odası'nda çalışıyordum. Her yıl Ağustos ayında İstanbul'daki bütün düğün salonlarına aynı ajanda dağıtılır. Ben de ameliyat olmadan önceki sene yüz altmış beş kilo olarak dağıtıyordum onları İstanbul'un her noktasına. Bir sene sonra kilo vermiş olarak içeriye girdim. Adam elimdeki ajandaları gördü. Bana dedi ki geçen sene bunları şişman bir tane pezevenk dağıtıyordu, o nerede dedi.
Yeni doğmuş bir bebeğe hayatla ilgili bir tavsiye verecek olsan ne tavsiye ederdin? Ya mükemmel soru ya.
Kulağına eğilir üç kere Johnny Sins, Johnny Sins, Johnny Sins derdim.
Bir erkek çocuğun olsa adını Johnny Sins mi koyacağız?
Koyarım Avrupa'yı bir isim, neden koyayım?
Ben koyma demiyorum. Benim ikinci adım Can zaten. Adaşım sayılır. Partneriniz bugün arkadaşlarımla olmak istiyorum dese ve planınızı ertelemek istese yanıtınız ne olur?
Planına dahil olmak isterim. Olamıyorsam ertesi güne plan yaparım tekrar.
Bir şey diyeceğim. Seni çağırmıyor ve arkadaşlarıyla gidiyor.
Özkan şu an yanındakini oynuyor acı. Tam o sırada da kız ona bir şey söyledi, böldünüz siz. Onun bir de o düzgün erkeklerin hoşlanıyor gibi tipi var mı?
Ben düzgün erkek severim ya. Sümük olsun.
Ne olsun?
Sümük.
Sümük ne demek?
Vur ensesine al ekmeğini.
Özkan hazır mısın? Memelerin olur mu? Ense şart mı? Tüm insanların uyacağı bir kural koyma hakkın olsa bu ne olur?
Hasan Can cevap verebilir miyim?
Verebilirsin bebişko. Neydi adın?
Sinem.
Evet Sinemciğim.
Erkeklerin lavabodan çıktıktan sonra yaptığı bir hareket var. Kural olarak onu koymak isterdim.
Hangi hareket?
<laughs> Pantolonu düzeltme hareketi.
Ha, onu hemen mi yapsınlar?
Yapmasınlar Hasan Can.
Mecbur yapıyorsun hayatım o.
Ya.
O mecbursun ona.
Hep söylüyorum, inandığım için söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Eyvallah!